Merhaba arkadaşlar. Polinomlarda dört işlemle birlikteyiz. Arkadaşlar ilk sayfa bildiğimiz standart kolay olan kısım. Yine de hızlıca bir bakalım. Hani dört işlem dediğimiz şey neymiş bir görelim. E bakın Px artı Qx'i mi soruyor? Arkadaşlar dereceleri aynı olan terimleri kendi arasında toplarım. Sabitleri kendi arasında toplarım. O şekilde işlem yaparım. Yani Px artı Qx diyorsa iki x küp, bakın x küplü bir ifade yok burada, iki x küpün kendisini yazdım. X kareli ifade üç x kare artı x kare toplamda dört x kare yaptı. Bakalım x'li bir ifade yok, burada x var, üç x var sadece. Artı sabit olanlar beş ile iki toplamı yedidir. O zaman Px artı Qx dediğimiz ifade budur. ikiye geçelim hemen. iki çarpı Px eksi Qx nedir diyor. Arkadaşlar iki tane Px dediğim şey iki ile çarparsam şu ifadeyi ne gelir bu? Dağıtıyorum şunu. dört x artı iki kere beş on gelecektir. Bakın bundan Qx'i çıkar diyor. Yani x eksi bire çıkar diyor. E arkadaşlar dört x'ten x çıktı üç x. on eksi eksi birden on artı bir olur, on bir olur. Yani sonuç üç x artı on birdir. Evet, üçüncüye geçiyoruz. Px eksi iki tane Qx Rx'i veriyor ise diyor. Rx polinomu nedir? Arkadaşlar Px'imiz nedir? iki x kare eksi iki. Eksi iki çarpı Qx dediğimiz şey x kare artı x artı bir. Şimdi şunu dağıtırsam iki x kare eksi iki eksi iki x kare eksi iki x eksi iki. E bunlar arkadaşlar bakın iki x kare eksi iki x kare birbirini götürdü. Eksi iki x eksi dört mü gelir? Demek ki arkadaşlar bana sorulan Rx polinomu eksi iki x eksi dörtmüş. Yani Px'ten Qx'in iki katını çıkardık. Dördüncüye bakalım. Px x eksi bir, Qx iki x eksi üç. Px çarpı Qx'i soruyor. Arkadaşlar bildiğimiz çarpma işlemi. Dağılma özelliğini kullanacağız. Bakın birinci ile birinci, birinci ile ikinci. İkinci ile birinci, ikinci ile ikinci derim. X çarpı iki x, iki x kare. X çarpı eksi üç, eksi üç x. Eksi bir çarpı iki x, eksi iki x. Eksi bir çarpı eksi üç artı üç yapar. Yani ifademiz iki x kare eksi beş x artı üçtür arkadaşlar. Evet, biraz daha güzel olan sorulara geçelim.
Evet arkadaşlar, polinomlarda işlemler deyince kalıp olan sorulardan birisidir. Bakınız bu soruları arkadaşlar her zaman şöyle verirler. Şuradaki ifadenin paydasını eşitlediğinde aslında buradaki ifadeyi verecek şekilde ayarlarlar soruyu. Bakalım gerçekten de öyle mi? Eğer toplama varsa rasyonel sayılarda zaten payda eşitleme geliyor aklıma. E bakalım arkadaşlar, şunu çarparsak şurada gösterelim hızlıca bir bakalım. X artı iki. X kare artı iki x eksi x eksi iki. E bakın ne geldi? X kare artı x mi geldi? O zaman şu soruyu artı x diyelim. Soruyu böyle hazırlarlar arkadaşlar çünkü. Bakın x kare artı iki x eksi x eksi iki. E o zaman buradan bu ifade arkadaşlar aynısını veriyorsa artık şunu yazıyorum. Bakınız beş x artı altı bölü şimdilik yazalım. Aslında paydayla işim kalmayacak. Buradan a çarpı x eksi bir artı b çarpı x artı iki bölü bunların çarpımı da zaten yine x kare artı x eksi iki olacağı için şunları direkt atabiliriz arkadaşlar. Alt tarafı yokmuş gibi sayıyorum. Artık sadece üstüyle işim var. Bakınız şunu dağıtırsak beş x artı altı dediğim şey. Dağıtalım şunları. A çarpı x eksi a artı b çarpı x artı iki b. Evet arkadaşlar bakın şimdi artık şunu yapacağım. X'leri kendi içerisinde topluyorum. Yani x parantezinde a artı b. Sabitleri kendi içerisinde topluyorum. Eksi a artı iki b. Yani arkadaşlar bakın bu ifade beş x artı altıya mı eşitmiş? beş x artı altıya eşitse x'in katsayısı a artı b burada beş. O zaman arkadaşlar bu x dediğim sayı x'in önündeki sayı beş ise burada da beş olmalı. Madem bu polinomlar eşit, x'lerin önündeki sayılar eşit, sabitler eşit olmalı. Yani a artı b dediğim şey beştir. Şuraya yazıyorum. A artı b beştir. E bakın şuradaki sabit sayım. Eksi a artı iki b. Bu da altıymış. Eksi a artı iki b altıymış. Bize A B çarpımını soruyor. Arkadaşlar taraf tarafa toplarsak. E şunlar birbirini götürür. B iki B daha üç B. altı beş daha on bir. E, o zaman arkadaşlar üç B on bir ise B dediğimiz sayı on bir bölü üçtür. Bakın B on bir bölü üç ise artık A sayısını B yerine yazarak bulabilirim. A dediğimiz sayı bakın on bir bölü üçü diğer tarafa atarsam beş eksi on bir bölü üç. Yani B dediği, A dediğimiz sayı beş kere üç on beş, on bir çıktı dört. Yani dört bölü üçtür. E bize A çarpı B'yi mi soruyor? O zaman A çarpı B arkadaşlar buradan kırk dört bölü dokuz gelir. Evet. Arkadaşlar kalıp sorudur ve bunun mantığı önemlidir. Bakın payda eşitleyip ondan sonra x'leri x'lerle, sabitleri sabitlerle eşitliyorum. Şimdi diğerine bakalım. Arkadaşlar burada da bakın bu sorularda şunu bir hatırlatalım. Eğer soruda burada size ekstradan P sıfır eşittir beş, P iki eşittir üç gibi bir şey verirse siz direkt arkadaşlar burada verdiği sayıları elde ederek sonucu bulmaya çalışırsınız. Ama burada öyle bir şey olmadığı için yapacağım metot şudur. Arkadaşlar bakın sağ taraftaki polinom kaçıncı dereceden bir polinom? Birinci dereceden, yani x'in kuvveti bir. O zaman arkadaşlar sol tarafta birinci dereceden olmalı ki birbirine eşit olabilsin. Yani arkadaşlar px dediğim şey o zaman ax artı b şeklindedir. Ama soruda ne var? Px eksi bir ve px artı bir var. O zaman px eksi bir dediğim şey a çarpı x eksi bir artı b. Şunu bir düzenleyelim. Ax eksi a artı b'dir. Px artı bir dediğimiz şey. Bunu da bulursak x gördüğüm yere x artı bir yazıyorum artık. X artı bir artı b. Yani ax artı a artı b. Evet arkadaşlar bu ikisini toplamış. iki x artı dört olmuş. O zaman toplayalım. Bakın ax bir ax daha iki tane ax. Eksi a artı a birbirini götürdü. Artı iki b. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? iki x artı dörde. O zaman bu iki x artı dört ise. E bakın arkadaşlar x'in katsayısı iki, x'in katsayısı iki a. O zaman iki a buradan iki ise a buradan birdir. Burada sabit sayım iki b. Burada sabit sayım dört. O zaman iki b dörttür diyorum. B de buradan ikidir. Bize neyi soruyor? P biri soruyor. Bakın arkadaşlar biz bu işlemleri yaparak aslında şunu bulduk. Neyi bulmuş olduk? P x'i bulmuş olduk. Bakın A bir B iki. Zaten P x'i biz A x artı B demiştik. O zaman P x'imiz A bir ise bir çarpı x, B'miz iki ise artı B, x artı ikiymiş. Bana P biri soruyor. X gördüğüm yere bir yazarsam bir artı ikiden cevap üç gelecektir. Evet arkadaşlar diğerine geçiyorum.
Px artı ikiyi vermiş. P iki eksi x'i vermiş. A artı B'yi soruyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada yine Px eşittir. Bakın sağ taraf ikinci dereceden bir polinomsa Px de ikinci dereceden bir polinomdur. Yani bu soruyu çözebilmek için Px eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde yazmam lazım. Ama bu şekilde yazarsam bakın bu soru çözümü uzun olacaktır. O yüzden bakın şunlar sanki birbirine benziyormuş gibi geldi bana. Arkadaşlar bunların tek farkı x'in katsayısının eksi olması. Bakın bu artı x artı iki, bu eksi x artı iki. O zaman arkadaşlar bu ifade x gördüğü yere eksi x yazınca mı bunu elde etmiş? Yani bakın burada x gördüğüm yere eksi x yazarsam arkadaşlar şu polinomda. Burası ne olur? Bakın x gördüğüm yere eksi x yazıyorum. P eksi x artı iki eşittir eksi x'in karesi artı iki çarpı eksi x eksi beş gelir. Yani arkadaşlar x kare eksi iki x eksi beş gelir. E arkadaşlar biz ne dedik? Bakın bu px eksi, p eksi x artı iki oldu. E bu da p eksi x artı iki. E demek ki bu iki polinom birbirine eşitmiş. Yani burada verilen polinom x kare eksi ax artı b birbirine eşitmiş. E bakın x kareler birbirini götürdü. X'in katsayısı eksi iki, x'in katsayısı eksi a. O zaman eksi a eksi iki ise a buradan ikidir. Sabit sayım b, sabit sayım eksi beş. O zaman b de eksi beştir. Bize soru neyi soruyor? A artı b. O zaman iki eksi beşten sonuç eksi üçtür deriz. Evet, sekize geldik. Arkadaşlar şimdi bize yine böyle bir soru vermiş. Bakın biraz önce ne dedim? Eğer bu şekilde toplam verirse ve ekstra bir bilgi verirse Px'i yazmak zorunda kalmayabiliriz. O zaman bakın P sıfırı vermiş, P ikiyi soruyor. Arkadaşlar bakın P sıfırı verdiyse ben burada x eksi bir yazsam ya da bir yazsam P sıfırı bulabilirim. Ama bana neyi sormuş, bir de ona bakalım. P ikiyi mi sormuş? E arkadaşlar o zaman ben x'e bir versem hem buradan P sıfır gelir hem de buradan iki mi gelir? E o zaman bakın x gördüğüm yere bir yazıyorum. Soru şu mu olur? P iki artı bir yazdım, birin karesi bir. P sıfır eşittir. bir yazdım arkadaşlar. iki artı beşten yedi mi gelecek? Yani arkadaşlar P iki artı P sıfır. P sıfırımız neydi? iki vermiş zaten soru. Artı iki eşittir yedi ise bana da P ikiyi soruyor. P iki eşittir beştir deriz.
Evet arkadaşlar. Yani burada eğer ekstra şu bilgiyi vermezse yapacağımız şey kaçıncı dereceden olduğunu belirleyip polinomu yazmak. Eğer burada ekstra bir bilgi verdiyse bu bilgileri kullanabiliyor muyum ona bakmak. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Polinomların devamı diğer videolarda olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere.